Van Gölü'nde batan güneş kendine hayran bıraktı. Ortaya çıkan manzara ise mest etti.
Türkiye'nin en doğusunda ve 1726 rakımlı kenti Van'da gün batımında ortaya çıkan eşsiz manzara görenleri hayran bırakıyor. Türkiye'de gün batımının en güzel yaşandığı yerlerden biri olan, adını da Urartu Krallığı'nın başkenti olan Tuşpa'dan alan Van güzelliğiyle mest ediyor. Güneşin göl üzerindeki batışında sergilediği eşsiz güzelliği izlemek isteyen vatandaşlar Van Gölü sahiline akın etti. Van Gölü sahillerinin yanı sıra gün batımının en güzel yaşandığı yerlerden biri de 3200 rakımlı Erek Dağı. Erek Dağı'nda güneşin batışı sırasındaki kızıllığın Van Gölü'ne yansımasıyla ortaya çıkan kartpostallık görüntüler, doğa severlerin yanı sıra fotoğraf sanatçılarının da ilgi odağı oluyor.